Ve üzüm yaprağı.
Arkadaşlar, etler haşlanana kadar
Onu getirdi. Nefes şey fıs fıs
biraz Esra'nın izlemediğim şeyler, videoları vardı. Onu izliyorum.
Anneanne onu yap. Şimdi ben şu an yapamam dedim. Yani ben uykudan bir de yeni kalktığımda nefes alamıyorum. Ben nefes
4 seneden beri izliyorum. 4 seneyi de geçti arkadaşlar. İlk ikinci İsmet amcayla evlenmişti.
Şimdi onu yapacağım. İç dolgusunu yapacağım.
Köyde böyle fındık temizliyorlardı.
Ama mutfağı bir mutfak şey.
Esra durmadan çay demleyip demleyip getiriyordu.
Sizinle de bir önemli bir konuda, üzüldüğüm bir konuda konuşacağım.
Giresun'a geliyordu, geri gidiyordu, geliyordu, geri gidiyordu.
Şunları yerleştireyim.
Bir sürü sorunlar olmuştu.
Buraları bir toparlayayım. Enerji
Balkondan Giresun Kalesi'ni izletiyordu her zaman.
Evet.
Şimdi Esra'yı izliyorum. Biraz izleyeyim arkadaşlar.
Bu da oturdu beni bekliyor.
Et haşlandığında tavukla kedilere vereceğim. Tavuk diyorum nedense.
Biz ayrı Neredeyim?
Kedilere vereceğim.
O orada. Ağzını yedi.
Etler haşlanana kadar.
Bana bakan gözlerini öptü.
Bak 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 nasıl seviyor. Bu da benim gibi kedileri çok seviyor, hayvanları çok seviyor.
Evet, bunları
Yeşilliği çok seviyor. Ben insanları da çok seviyordum arkadaşlar. İnsanlara o kadar değer veriyordum ki. Küçük bir çocuk gelse ona bile hizmet ederdim. Ama bazı şeyler yaşadım, gördüm.
Anne bulaşıkları yıkayayım.
Yine bile insanları seviyorum ama bir güvensizlik oluştu bende.
Öteki şey onlar da kalacak.
Neyse arkadaşlar. İçim bazı şeylere dolu ama bırakalım öyle kalsın.
Ben sonra ben de oturayım istedim. Ben sonra yaparım.
Şimdilik ben Esra'ya bakayım arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz.